Hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Allah Akenaton'a esenlik ihsan etsin. Hükümdarın buyruklarını yerine getirmekle meşgulüm.
Hangi hükümdar? Bu benim değil, Allah'ın sana yüklediği bir görev. Gerçek hükümdar odur. Mısır halkını kurtarmak için seni gönderen de odur.
Sevgili İnarus, sen nasılsın?
İyiyim efendim, hoş geldiniz.
Ne güzel, Yuzarsif Hazretleri eski dostlarını hala unutmamışlar.
Unutkanlık adetimiz değildir. Unutulmamak için huzurunuzdayım. Ülkenin durumuyla ilgili son gelişmeleri anlatmak için geldim.
Muhakkak bu silo yapımı ve buğday stoklamakla ilgili gelişmelerdir.
Belki de çiftçiler ve ihtiyaç sahipleri ya da kahinler ve onların çıkardığı olaylar hakkındadır.
Bir hizmetkar kendisine yapılması söylenen işlerden başka bir iş yapmaz. Şüphesiz bunlar önemli olaylardır.
Mısır'la ilgili sorunları sonra dinleriz. Bugün sizin için başka rüyalar da gördük.
Ama benim silo yapımı, buğday stoklama ve kahinlerin entrikalarıyla ilgili arz etmem gereken hususlar var.
Benim sizin bütün bu sorunların üstesinden geleceğinize olan inancım kesinlikle tamdır. Bu işlerle daha sonra da ilgilenebilirsiniz.
Siz Amon Tapınağı ve kahinler için plan yapa durun. Ben ve Akenaton Hazretleri de sizin için.
Boş yere zihninizi yormayın. Biz artık sizi bu yalnızlıktan kurtarmaya karar verdik.
<laughs> Demek konu bu. Bugüne kadar evlenmeyi hiç düşünmedim.
Ben bugünden itibaren sizin dikkatlice düşünmenizi öneririm.
Kamses'in kızı Asenat. Babası Aton Mabedi'nin tek tanrıya tapan büyük din adamlarından biridir. İyi ve güzel bir kız.
Demek beni Memphis'ten buraya çağırmanızın nedeni bu.
Yuzarsif, bugün Aton Mabedi'ne Kamses Hazretlerini görmeye gidiniz. Yapmanız gereken bu.
Bu kadar acele mi?
Neden olmasın? Asenat hem güzel hem de tek tanrıya tapıyor.
Evet. Siz bir an önce evlenmelisiniz. Bu yönetimin emridir ve uygulanmalıdır.
<laughs> Kesinlikle ekselanslarım.
Kimsin sen? Benden ne istiyorsun? Ha? Bu kadın kimdi? Benden ne istiyordu? Niçin yüzü seçilmiyordu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.